Oğlum hep yemek videoları atmışlar ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapısına ne yazmak isterdin diye sormuşlar. Acaba ne yazmak istemişler? Yorumlara baktım biraz da. Yorumlar bir
Bakma.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin girişine bir yazı yazma şansın var. Ne yazardın?
Böyle büyük bir şekilde, büyük harflerle, daha daha büyük harflerle kadına şiddeti hayır, kadınlarımız çiçektir yazmak isterdim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin girişine bir yazı yazma şansın
Ne bekledim biliyor musun? Böyle büyük, büyük,
Oğlum ben var ya sövecek zannettim.
Ben şey yazacak sandım. Böyle büyük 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 harflerle Instagram kullanıyor.
Hayır ben sövecek zannettim ya. Hak yem bok yesin yazardım. Neyse arkadaşlar çok şey yapma.
Var, ne yazar?
Yorum yap. İzleyelim geçelim arkadaşlar.
Ülkeyi soktuğunuz hale bir bakın yazardım.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Ne yazardın?
Cahiller girmesin yazardım herhalde. Cahil giremez falan. Öyle bir şey yazardım.
Agresif.
Çünkü hep cahil dolu ya burası.
Ne yazardın?
Adaletin olmadığı tek yer.
Dayın olmadan giremezsin. Türkiye'de her şey dayınla ilerliyor.
Çünkü ülkemizde adalet hariç her şey var.
Zam zam zam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısına bir yazı yazacak olsaydın ne yazmak isterdin?
Tarkan'ın şarkısını hele bir defol ol git.
Bıktık git artık git.
Söz yazma şansın olsa ne yazardın?
Orospu çocukları giremez direktmen.
Ne yazardın?
Tavuk döner 5 TL. Gel vatandaş gel.
Oo.
Vallahi şunu yazardım. Binlerce soysuza bir soylu yeter de yazardım.
Oy, yüzükle girilir bile Allah Kerem.
Bu Türkiye yeter. Çünkü soylu çok iyi bir, gerçekten bizi koruyan bir kişi yani bakanımız. Yani teröristlerle mücadele eden.
Ne yazardın?
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Tabelayı okumadın mı? Hangi tabelayı ya? Kapıdaki tabelayı. Oku. Ne yazıyor?
Girmeyin yazmak isterdim ya, girmesinler. Sebepsiz.
Yaşlılar girmese daha güzel olabilir. Yaşlılar giremez yazardım. Gençler girsin. Gençlere yol verin.
Vallahi her şeye indirim gelsin isterdim. Onu yazardım. Aynen. Geçim zor.
Öğretmenler atansın yazardım.
Mustafa Kemal Atatürk diye yazardım. Çünkü Türkiye Cumhuriyetimizin kuran ve Ulu Önder Atatürk'ümüzün bunu yazmasını isterim. Ondan başkası yok.
Ne yazardım? Bir şeyleri değiştirmek istiyorlarsa bence tam zamanı. Bunu demek isterdim, bunu yazardım.
Derdim herhalde yani. Şu zamları falan konuşsunlar ya. Aynen kaldırsınlar abi, yeter yani, nedir bu çektiğimiz? Zamları kaldırın reis. Bıktık yani artık.
Ne yazardın?
Ucuzluk olsun. Biz emekli memuruz.
Aga be.
Yetmiyor. Aç kalıyoruz vallahi.
Ne yazmak isterdiniz?
Şampiyon Beşiktaş.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin yazdığı bir yazı varmış orada.
Oha, ne alaka?
Beni değil, çocuklarınızın resmini asın diyor oraya.
Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі.
Yani bir şey yaparken çocuklarınıza bakın, vicdanınızla yürüyün. Keşke bizimkiler de aynı şeyi düşünse. Vicdanınızın sesiyle yürüyün.
Adalet, hukuk, Mustafa Kemal Atatürk.
Vallahi ne diyeceğim? Hiçbir şeyden memnun değiliz. İyi bir insan istiyoruz.
Bu ülke Atatürk'e aittir, yıkılmadı, yıkılmayacak.
Öncelikle milletin toplumla konuşması gerektiği, milletvekilinin toplumlarla konuşması gerektiğine yönelik bir yazı olurdu. Yani şöyle bir şey söylenebilir: toplumun yanına in ve halkla konuş gibi bir cümle olabilirdi. Milletvekilleri milletle konuşmadığı zaman, bir bireyle konuşmadığı zaman, halkın durumunu görmedikleri zaman o millet meclisinde halkını savunması imkansızdır. Halkını savunabilmesi için öncelikle inip toplumun, durumun, insanların ne halde olduğunu görmeleri lazım ki gidip somut verilerle orada halkını savunabilsin.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Bu kız kesin ırkçı olabilir.
Bu arada ben bir ufak bir düzeltme yapmak istiyorum.
Tabii.
Atatürk yazsın diyorlar ya.
Evet.
Zaten TBMM'nin girişinde şey yazmıyor mu? Egemenlik kayıtsız şartsız milletin diye. Atatürk yazıyor.
Bu bilgilendirme için Utkucuğum, çok teşekkür ediyoruz.
O değişmeyen bir gerçek. Allah Allah ya.
İyi ki varsın. Sen olmasan
Teşekkür ediyorum.
ben bir içim. <laughs>
<laughs> Oha.
Yo, yarın ayrı.